Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Hakkı'yı trolleyeceğiz. Gerçek hayat videosu çekiyorum ama facecam'de. Bu kolye kulaklıklı. Durun size iyice göstereyim. Bu arada şurası benim yatağım. Hakkı'nın yatağındayım şu an. Ve kulaklıklı bir kolye ve mıktırızlı dartı bu kolyeye doladım. Şimdi Hakkı'yı korkutmaya gidiyoruz. Sessiz olun, kapıyı açalım. Hakkı şu an yan odada. Video çekiyor o da. Şu an videosu çekiyor.
Dedim başka bir şey yapsalar. Gene dedim olmaz çünkü dedim şey.
Tik tak tik tak.
Ya yapma lan.
Arkadaşlar bu videomuzda Hakkı'yı korkuttuk.
Ver abi. Ya benimkini niye alıyorsun?
Tik tak tik tak tik tak tak tak.
Arkadaşlar videonun sonundayım, bay bay. Öldüm. Bu videodan sonra video almazsam öldüm.
Neyse arkadaşlar, şöyle ışığa geçelim. Gel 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 gel. Gelmiyor lan. Ah gözüm. Aynadan kendimi göstermemem lazım. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Hadi bay bay yap. Bay bay yap.